Evet, şimdi çekmece kutumuza bir kulp atayacağız. Bunun için Assembly'den Include yani kütüphanemize gidiyoruz. Topsolid wood içerisinden Metal Screw'den vidamızı, pardon, öncelikle kulbumuzu seçiyoruz. Altta baktığımızda değişik ölçülerimiz mevcut. Buradan kulplardan birini alıyoruz. OK diyoruz ve klapanın üzerine yerleştireceğiz. Mouse'umuzu hareket ettirdiğimizde kulp bir noktaya doğru çeker ve durur. Burası çekmece kutumuzun tam ortasını göstermektedir. Eğer bu noktada kulbumuzu bırakırsak parametreden çekmece genişliğimizi kaç santime getirirsek getirelim kulp tam çekmece klapasının ortasında olacaktır. Ve bu ölçülendirmede sarı olarak gözükecektir. Evet, tam merkezi buldu, yerleşti. Ve bitiriyoruz kulp seçmemizi. Kulpun üstten aksını ölçümüzü değiştirerek koyabiliriz. Evet, kulbumuzu yerleştirdik. Şimdi bu kulbumuza çekmece vidası atayabiliriz. Evet, vidamızı atacağız. Assembly'den, kütüphaneden, Topsolid Wood'dan, Assembly Screw içerisinden Metal Screw'den vidamızı seçiyoruz. Vidamızı yine Other pozisyonda yerleştiriyoruz. Endpoint ile bir noktaya koyuyoruz. Vidanın baş kısmını tutuyoruz. Bu noktadan yerleştiriyoruz. Birinci aşamamız ilişkilendirmemiz tamam. Şimdi bu vidamızı kulbun içiyle vidalayacağız. Vidamızın boyunu seçiyoruz. Buradan gizlememizi alıp klapamızı gizliyoruz ve şu noktada iç kısmı seçmek suretiyle kulp vidamızı yerleştiriyoruz.
Evet. Birinci vidamız tamam. Şimdi diğer ikinci vidamızı atacağız. Bakın, vidamız yerleşti. Yine assembly'den ınclude standart vidamızı alıyoruz. Other position diyoruz. Herhangi bir boşlukta yerleştiriyoruz. Yine ilişkilendirmeye başlayacağız. Birinci seferde vidamızın, kulp vidamızın alt noktasından tutuyoruz. Çekmece klapamıza oturtuyoruz. Daha sonra vida boyunu seçiyoruz. Çekmece klapamızı gizliyoruz. Daha sonra kulbun iç kısmında bu noktayı seçtikten sonra işlemimizi bitiriyoruz. Tekrar çekmece klapamızı görünür hale getirelim. Evet. Kulp vidamız yerine yerleşti. Şimdi burada yapacağımız vidamızın prosesini açacağız. Bunun için kulbu gizliyoruz. Kulp vidalarımız gözüktü. Yine assembly içerisinden use process'i seçiyoruz ve vidamızı seçiyoruz. Buradan boydan boya delik açıyoruz. Çekmece klapamızı gösteriyoruz. İşlemimizi bitiriyoruz. Diğer kulp vidamızı seçiyoruz. Boydan boya delik açıyoruz. Çekmece klapamızı seçiyoruz. Evet. Şimdi kontrol edelim. Vidalarımızı gizleyelim. Evet. Gördüğümüz gibi çekmece klapasına kulp vidalarımızın yeri de açılmış vaziyette. Tekrar parçalarımızı görünür hale getirelim ve kontrolümüzü yapalım. Genişliğimizi 700 milimetreye çıkardığımızda bakın kulbumuz ortada, vidamız yerinde. Yani düşürdüğümüzde yine kulbumuz çekmece klapamızın tam ortasında.